Bankalarda açılan mevduat hesabının caiz olabileceğini söyleyen hocalar var. Siz ne dersiniz? Demiş.
Şimdi bankalarda bankalara verilen, konulan mevduat, yani orada emanet olarak bırakılmış olan para, ama mevduat olabilmesi için bankanın kullanımına verilmesi lazım ve burada yapılan bir sözleşme vardır. Ondan, onun karşılığında bankanın verdiği şey tamamen faizdir. Ve Allahü Teala'nın Kur'an-ı Kerim'ce açıkça yasakladığı şeydir yani. E, bu Bakara suresinin iki yüz yetmiş beş ve devamı ayetlerinde, Ali İmran suresinin yüz otuz ve devamı ayetinde yasaklanan yasağa girer ve kesin haram olur. Onu söyleyen hocalar da o, o işi işleyenden daha büyük bir günaha girmiş olurlar.
Bu vadeli hesap dediğimiz değil mi hocam? Vadeli hesap.
Vadeli hesaptır tabii.
Evet.
Ama şu var, bankalara vadesiz hesap açar, herhangi bir faizi, faizi sözleşme yapmaz. Kendisi emanet olarak bırakmış olur orada. O olabilir yani çünkü bugün şu var yani bankaların o hizmetine herkesin ihtiyacı var. Bankaların iki türlü çalışması vardır. Birisi kredi şeyidir yani borç verip gelir elde etmektir. Diğeri de bankacılık hizmetidir. Bankacılık hizmetleri herkesin her zaman ihtiyacı olan şeylerdir. İslam dünyasında bu vardır. Ve bankacılık hizmetlerinin terimlerinin çok büyük bir bölümü de bizim İslam hukukundan alınmadır.
Hı, tamam.